Amanos Dağları'nda dolaşmaya devam ediyoruz şu anda. Hatay Erzin'de, Erzin Deresi kenarında bulunan KÜKÜRTLÜ suya geldik. Evet, şu anda Mersin'den gelen konuklarımız kükürtlü suyu içiyorlar.
Ve görmüş olduğunuz gel ama
Nasıl lezzeti, tadı nasıl?
çok güzel, müthiş.
Mükemmel. Şefik tavsiyesi.
Evet.
Yani böyle bir su görülmemiştir daha.
Biraz çürük yumurta kokusuna benzer ama eğer buralara gelirseniz burada bu kükürtlü sudan da muhakkak için, size faydası dokunacaktır.
Bak gel, dene dene bak.
Hatta elinizi yüzünüzü yıkayın arkadaşlar.
Baba var yok dedim ya.
Çok gerçekten.
Görmüş olduğunuz gibi deremiz de burada.
Ben böyle bir su görmedim.
Erzin Deresi.
Geç bak.
Taşlar kırmızı neden derseniz buradan her yerden mineralli su kaynağı çıkıyor. Bu nedenle de deremiz rengarenk kırmızı taşlarla, yosunlarla kaplı ve hemen derenin kenarında da görmüş olduğunuz, evet, kükürtlü suyumuz akıyor. Yumurta küpü bayağı, hani bu yörenin ismiyle polluk kokusu dedikleri o koku var arkadaşlar ama yine de içebilen içiyor.